Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bugün dükkana efsanevi star hediyesi geldi arkadaşlar. Sizlerle birlikte açacağız. Hadi inşallah bir karakter, hadi. Ne geldi? Domuz binicisi Carl. Neyse arkadaşlar, Carl'a bu kostümü takalım hemen. Neredeyiz? Burada. Evet, domuz binicisi Carl kostümü. Benim ana hesapta bu var. Su kostüm Leonard Carl. Ama neyse, bu da güzel kostüm. Carl oynamıyorum biliyorsunuz çok. Ama görevlere bakalım. Carl'ın görevi var mı? Yok. Emz yapacağım görev olarak arkadaşlar. Harita görevim yok. Allah Allah. Harita görevi yok. Çok iyi. Bugün bol bol hesaplaşma oynayacağız o zaman arkadaşlar. Bu arada dünkü videoda iki bin yüz kupa olmuştuk. Bu videoda da iyi, biraz daha kasacağız. Arkadaşlar tahmini bir yirmi beşinci bölümde falan üç bin kupa oluruz herhalde. üç bin kupa olduğumuzda da bir şey yok yani. üç bin kupa olmuş olacağız. Ama hala soru gelmedi arkadaşlar. iki yüz elli abone olmak üzereyiz. Soru cevap yapacağım diyorum. Hala soru gelmiyor. Su-, bir soru sorun artık. Yani bir soru sorun ki, ki ben de soru cevap yapabileyim. Kendim hem soru uydurmak zorunda kalmak istemiyorum. Ya da iki yüz elli abone olduğumda sorular çok azsa zaten soru, soru cevap yapmayacağım arkadaşlar. Soruya yorum yazın ya. Çok zor bir şey de değil hadi. Yani benimle, benim hakkımda merak ettiğiniz bir şey yazacaksınız, Allah Allah. Ben de alacağım. Bir beş on yorum olsa anca çekeceğim arkadaşlar. Yok çünkü yorum. Be-, beş on yorum da burada arkadaşlar. Az ama yani. Anca. Neyse. Yo-, yorum gelmezse ben de size yani yapmam yani. Bir şey olmaz bu yüzden. Ben bir abone sayacına göre özel video çekmek istiyorum. Eğlenceli bir video olsun diye de yorum gelmiyor.
Yorum gelmezse ne olacak? Yani bir şey olmaz. Video çekilmez arkadaşlar. Siz o konuda merak etmeyin. Video çekilmesini istemiyorsanız yani sorun değil. Yorum atmazsınız, biter gider. Soru cevap videosu gelmesin diyorsunuz size illa ya. Arkadaşlar <laughs> yani gelsin diyorsanız <laughs> videolara yorum atın. Soru yazın. Yoksa olmuyor. Sizin sor sorularınızı yazıp benim de cevaplamam lazım yani. Mantıklı olan o. Yani yapacağınız şey çok zor bir şey değil ya. Bir iki saniyeliğin saniyenizi sürecek. Abone ol tuşuna basıp bir basıp maksimum bir dakikanızı sürdürecek bir yorum yazacaksınız. Yorumunuz videoda da çıkar. Şu an yüzde yüz çıkar yani yorum olmadığı için. iki yüz elli abonede baslamadan önce videoya sizin yorumunuzu okup, okuyup baslarım büyük ihtimal. Yani az yorum olsa öyle. Normal bir videoya yorumlarınızı sığdıracağım. Arkadaşlar burada aynı yorumları yazsanız da sorun değil. Yine göstereceğim. Ama yani gör, görmeyebilirim. Ondan da bir şey olmaz herhalde. De bazen görmeyebilirim yani yorumlarınızı. Bu arada arkadaşlar yine Asya yok bu videoda da. Bir sonraki video olur mu bilmiyorum. Bir videoda Asya ile ilgili bir sorun çıktı. Asya gelemiyor. Belli bir süre gelemeyecek. Minecraft'a gelir. Ona eminim Asya. Asya Minecraft'a gelmek için bir yol bulur. Da Brawl Stars videolarına gelir mi artık? Ondan emin değilim. Bir dahaki videoda da gelir diyemeyeceğim bu sefer. Bu arada Brawl Stars'ın ikinci sezonu diye yayınlayacağız ya şimdi. Birkaç bölüm sürdükten sonra arkadaşlar. İkinci sezonda büyük ihtimal Brawl Stars'a biraz güncelleme gelir. Ben oynar mıyım? Ödül alıp çıkarım arkadaşlar. Yani ikinci sezonu oynarken birkaç ödül gelirse onları alırım.
Arkadaşlar böyle olmayacak. Ben star hediyelerini aldığım kısım kısımlara geçeceğim. Oralarda videoya bakarız. Ne diyor? Yakın yakınlarda birlikte bir savaş yaptınız. Evet, takipçim olmadığına eminim. Bu arada arkadaşlar takipçilerim burada var. Yani iki tane takipçimi arkadaş ekledim. Bu yakın bir zamanda savaş yaptınız dediğine göre bir takipçim değildir herhalde. O yüzden reddedeceğim. Ne diyor? Takımda mı? Neyse arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Su görevleri bitireceğim. Star hediyelerini açısını göstereceğim. Durup geliyoruz. Dursun. Arkadaşlar şu an YouTube Stüdyo'dayım. Bu ne? Arkadaşlar. Bir durdurduğumda YouTube Stüdyo'ya gireyim de. Abone olmayan kullanıcı sayısı yüzde doksan beş. Arkadaşlar bu ne? Bir de şey. Bir tane arkadaş vardı. Neredeydi o? Dur yanıtlananlara girelim. Heh. Bu arkadaş. Kulüp kuracağım. Senin için bak. P E S sevenler. Senin için kulüp kuralım. Videoyu durdurayım. Brawl Stars'a geçiyorum. Evet arkadaşlar. Su kulüpten ayrılalım. P E S sevenler sevenler adlı takipçim için kulüp oluşturacağım. Arkadaşlık gönder değil ya. Takım <laughs> dur kulübe basın. Kulüp. Gereken kupa sıfır. Katıl. Açık. Açıklama. Emre Rex takipçileri. Şöyle. Katılım açık. Kulüp adı Kedi. Kedi. Neden kedi? Çünkü kedileri çok severim. Koltuğun mermisi olsun. Oluşturmak için bin altın. Bin altınımı veriyorum. Arkadaşlar kulüp herkese açıktır. Şöyle kulüpün I D'sini vereceğim. Kulüp I D'si neredeydi? He, arkadaşlar şurada kulüp etki etiketi etiketi yazıyor. Kulüp etiketi yazan kısım sıma sıma benim bunu aratırsanız kulüp kulüp kısmında kulüp araya basıp sıp bunu aratırsanız arkadaşlar benim kulübüme girebilirsiniz.
Görmeyenleriniz için şöyle şu kare, kare içine aldığımı aratıp benim kulübüme girebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi maç yapalım. Benim kulübüme girenlerle direkt arkadaş eklerim. Bak kulübün içinde Emre Rex olacak. Oradan bakın arkadaşlar zaten. Kulüpte Emre Rex yoksa o kulüp şey değildir. Benim kulüp değildir. Önce kulüpteki kişilere bakın. Bu arada kulüpte kulüpte her ay kalan aktif oynayanlara yanlara verilecek üst düzey yapabiliriz mesela arkadaşlar. Söyle. Bir ay boyunca kulüp için oynadım mesela. Mesela o bir ay sonra sana üye yerine kıdemli üye verilir. Ve o tarz kişilerle konuşmaya da geçerim konuşabildiğim kadar. Arkadaşlar yani ku-, kulüpte aktif olarak oynarsanız sizinle sohbet edebilirim. Discord atabilirim, Discord hesabı. Oradan da konuşabiliriz ama henüz yok. Discord hesabı açtığımda ben size söylerim arkadaşlar. Bu video bittiğinde ben bir iki tane tane daha star hediyesi olacak. Eğer onlardan birinde efsanevi çıkarsa ben zaten videoyu atarım. Atarım. Çıkmazsa da yani video açık olmaz. Bir şey de çıkmamış demektir. Bu arada arkadaşlar sabah Alasa şeyinde bayağı bir ilerleme olmuştu zaten. Bu öğlene doğru da bitti zaten. Öğlen ve akşam. O civarlarda bitti. Ya ne ara üç, üç kişi kaldık. Her şey ne ara diyor. Neyse bu video bu kadar olsun. Sun ya da bu görevleri de bitirelim arkadaşlar. Şu iki görev de bitsin. Öyle bitirelim. Şu iki görevi bitirmemiz lazım ki daha iyi kasılalım. Burada Emzi'de on rütbe yapmış oluyoruz zaten. Tamam, ben diğer görevi de kasacağım. Bir tane daha görev var. Onda da oynarım. Son sonra da kasmam yani. dört maç kazanıp bırakacağım arkadaşlar zaten oynamayı. Sizden sonra dört maç kazanırım, bırakıyorum. Çünkü şeyleri alamadım. Pes sevenler özellikle sana diyorum kulübe gel bak. Senin için açtım kulübü. Sen yorum atmasaydın kulüp atmayacaktım. Senin için açtım. Gel kulübe.
Arkadaşlar sorularınızı yazın. Bir daha hatırlatmak amaçlı dedim. Şu maçı kazanmamız lazım. İlk dörde girelim yeter. Hadi. Hadi ya. R T var. R T bu çalıda şimdi. Şey geliyor. Leri ve Lovle'ler. Messi, Lovle Messi. İkisi de karışık yani. Evet, ilk dört. Süper. Mike buraya attı. İsime gelir. Leri bana sıkıyor. İkisi de bana sıkıyor. Neden? Sudaki R T B L'si oynuyor. Aa, gitmiş buradan. Bum. Hop. Ya kıl payı ya. Kıl payı ikinci oluyordum. Neyse. Arkadaşlar bu görevi de yapmış bulunmaktayız. Star hediyesini atalım. Videoyu kapatalım. Evet, benimle ilgili yorumlar yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet. Görüşürüz arkadaşlar. Yarın bir yeni bir videoyla sizlerle birlikte olmaya çalışacağım.